Hı.
Evin anahtarını.
Bağırma. Hı. Anne bir,
Ne?
bir lezzetli.
E kadın yapar. Ben isteyeyim o canını verir. Yapar.
Çok seviyor seni.
He, ben de onu seviyorum. O çok iyi kadın.
Hı, bu benim.
E biliyorum bunu bulduk. Şunu elinden bırak be evlat.
Yok, kaybolmuş senin. Al bu telefonun.
Allah'ım ya. Tabii öyle şey gibi atarsa
Hı, al.
bunu bu getirdik içemedik. Tek elinden. Oğlum şunu doğru dürüst arasana.
Buyurun. Anne. Neyin?
Bunu.
Sen acı sevmezsin.
Çok mu acı?
Bayağı. Yok ama acı.
İyi iyi yeme.
Acı.
E, dolu vermiyor.
Dinle ye ye. Yücel anne seyretmiş.
Niye?
Beğenmediğimi duymuş.
Ne dedi?
Üzüldün mü dedim. Sen üzülme, senden ilgisi yok ki dedim.
Ee?
Sen dikmişsin, bir tek yaka dedim.
He.
Kumaş kötü dedim, kumaş.
İyi tamam. Kumaşı da kötü deme, Nalan aldık. Nalan aldı. Hadi gel şeyi takayım ben.
Kız biraz ısır, biraz ısır. Hı.
Zaten hap kadar. Hmm, hakikaten.
Çok lezzetli. Oh. Ben balkonu yıkıyorum.
Hayır burayı be.
Buradan süzdüreceğim.
Ha ne bak.